Gençler merhaba. Bugünkü dersimizin konusu noktasal yükün elektrik alanı. A Y T elektrikten devam ediyoruz. Son dersimizde Coulomb kuvvetini yani elektriksel kuvveti öğrenmiştik. Şimdi çok temel bir soruya cevap arayacağız aslına bakarsanız. Artı yük var, artı yük var. Bunlar birbirlerini itiyorlar. Bunlar birbirlerini itiyorlar da temas etmiyorlar ki hocam nasıl itiyorlar? Yani nasıl haberleşiyorlar? Nereden biliyor itmesi gerektiğini? Ya da artı var eksi var nasıl biliyor çekmesi gerektiğini? İşte fizikçiler bu durumun çözümünü bulabilmek için alan diye bir şey tanımlarlar gençler. Yani artı yük dediğim şeyin etrafında bir alan var, bir etki alanı var. Öbür artıda da bir etki alanı var. Bunları yan yana getirdiğinizde aslında bu alanlar etkileşime giriyor ve sizin hissettiğiniz kuvvet aslında bu alanların etkileşimidir. Bu sadece elektriğe özgü değil. Bu elektrikte olduğunda buna elektrik alan diyoruz. Manyetizmada olduğunda manyetik alan diyoruz. İki tane mıknatıs var. Bunlar birbirlerini itiyorlar veya çekiyorlar ama değmiyorlar ki. Çünkü mıknatısın etrafında bu sefer bir manyetik alan var. Öbür mıknatısta da bir manyetik alan var. Bu iki alan etkileştiği zaman biz bunu kuvvet olarak hissediyoruz. Aynı şey kütle çekiminde de var. Bakın yine temas gerektirmeyen bir kuvvet. Bu kalem dünya tarafından kendine doğru çekiliyor. Neden? Çünkü bu kalem dünyanın kütle çekim alanının içerisinde. Yani etki alanının içerisinde. Bu etki alanının içerisinde olduğu müddetçe bir kuvvet hissedeceksiniz. Bir kuvvete maruz kalacaksınız diyebiliriz. Yani elektrik alan dediğimiz şey bir etki alanıdır. Kuvvet etkisidir diyebiliriz. Örneğin bakın burada bizim elimizde artı Q yükü var. Tamam, bir tane yüküm var. Diyorum ki bunun etrafında bizim gözümüzle göremediğimiz bir etki alanı var. Biz buna elektrik alan diyoruz. İşte bu etki alanını test etmek için, denemek için, bu elektrik alanının ne kadar güçlü, ne kadar zayıf olduğunu anlamak için test yükü dediğimiz bir yükten yardım alırız. Yani deneme yaparız bunun üzerinde. Test yükü nasıl bir şey? Test yükü artı işaretli olduğu kabul edilen çok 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 küçük yük miktarına sahip olduğunu düşündüğümüz bir yüktür. Q sıfırdır. Buradaki yük miktarının çok küçük olması önemli. Çünkü bu test yükünün de ekstra bir elektrik alanının olmasını istemiyoruz. Çünkü benim elektrik alanını ölçmek istediğim arkadaş şu K cismi. O yüzden bu test yükünün elektrik alanı olmasın ki sistem bozulmasın. Bunu bazı kitaplar ki buna ders kitabı da dahil, bunun yüküne artı bir kulomb falan diyorlar. Bu facia bir şey. Artı bir kulomb muazzam bir yüktür. on üzeri on dokuz tane proton demektir neredeyse. Dolayısıyla bunun kendi etrafında devasa bir elektrik alan oluşturduğunu ve burayı bozacağını söyleyebiliriz. O yüzden bizim test yükümüz birim yük kabul edilir. Çok çok küçük bir yüke sahiptir diyebiliriz. İşte bununla nasıl deneme yapacağız? Fizikçiler diyorlar ki elektrik alanını ölçmek istediğimiz arkadaşın bu test yüküne uyguladığı Coulomb kuvveti elektrik alandır diyorlar. Şimdi bizim yükümüz artı, test yükümüz de artı kabul ediliyor. Ne olacak? Bu arkadaş sağ tarafa doğru itilecek. İşte bu Coulomb kuvvetine, test yükü üzerindeki Coulomb kuvvetine gençler elektrik alan diyoruz. Bunu E harfiyle gösteriyoruz. Yani birim yük başına, test yükü başına düşen elektriksel kuvvet elektrik alandır. Bu cümleyi bir formül haline getirirsem Q sıfır başına düşen elektriksel kuvvet bir elektrik alan tanımlar diyebiliriz. Kuvvet vektörel bir büyüklük.
Yük skaler bir büyüklük. Bir vektörü bir sayıya yani bir skalere bölerseniz yine bir vektör elde edersiniz. O yüzden elektrik alanında vektörel bir büyüklük olduğunu söyleyelim. Bu formülü gençler çok kullanacağız. Özellikle düzgün elektrik alanda çok kullanacağız. O yüzden aklınızda kalmasında fayda var. Şimdiki konumuzda ise daha çok şu arkadaşı kullanacağız. Yani nereden geldi bu? Aslında buradan bunu türeteceğiz. Nasıl yapacağız onu? Şöyle yapacağız. Elektriksel kuvvet dediğimiz şey Coulomb kuvveti. E açalım bunu. Formülünü biliyoruz. K çarpı Q bir Q iki bölü aradaki uzaklığın karesi. E, K'yı yazdım. Ortamın sabiti çarpı birinci yükümüz Q çarpı test yükümüz. Ona da Q sıfır dedik bölü. Bunların arasında bir D uzaklığı tanımlanmış. Bunun karesini aldığımda şu F'i yazmış oldum. Bölü ne var burada bir de? E burada bir de Q sıfır var. İşte bu neye eşit? Elektrik alana eşit. E bu Q sıfır ile bu Q sıfırı birbirini götürürse ne kalır geriye? E eşittir K çarpı asıl yükümüz bölü elektrik alanını bulmak istediğimiz mesafenin karesidir diyebiliriz. Bu da ikinci düşünebileceğimiz elektrik alan formülüdür diyebiliriz gençler. Şu iki arkadaş aynı formüldür. Aklınızda bulunsun. Elektrik alanının birimi nedir? Bunu da konuşalım. Kuvvetin birimi Newton, yükün birimi Coulomb. İkisi bölüm durumundalar. O yüzden elektrik alanının birimi Newton bölü Coulomb olarak tanımlanır. Şimdi artı yükü konuştuk. Yani artı yükün etrafındaki elektrik alanı konuştuk. Burada bir yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermeyelim. Elektrik alan tek yükündür. Biz bir yükün etrafındaki elektrik alanı buluyoruz. Yani elektrik alan tanımlandığında bir yükün elektrik alanı tanımlanır. Burada iki tane yük yok. Bu test yükümüz. Yani bunu kullanıp atıyoruz. Tamam. Bu test yükünü ben şuraya koysaydım bu bana şunu anlatmış olurdu. Bu artı Q yükü bizim buradaki test yükümüz de artı işaretli kabul edildiği için onu itecektir. Bu noktadaki elektrik alan vektörü bu yönde çizilir demiş olacaktınız. Bu test yükünü, bu mazlumu buraya koyarsam yine artı işaretli artı artıyı iter. Bu noktadaki aslında burada bir şey yok. Test yükü sadece bir deneme aracı. O noktada bir şey yok. Hayali bir yükten bahsediyoruz. Ne olacaktır? Bu yönde bir elektrik alan vektörü yaratacaktır. Test yükü oradaki elektrik alan vektörünü anlamamızı sağlıyor. Peki bizim asıl yükümüz eksi işaretli olursa nasıl bir elektrik alan vektörü oluşur? Yine biz ne yapacağız? Test yükünü kullanacağız. Test yükü N noktasındaysa artı işaretli olduğunu unutmayın. Eksi artıyı çeker. Dolayısıyla sol tarafa doğru bir kuvvet oluşur. İşte bu da elektrik alandır. Bu test yükünü ben buraya koyarsam yine çekecek şeklinde bir kuvvet oluşur. İşte bu test yükü üzerinden düşünüldüğünde elektrik alandır. Buraya koyarsam bu arkadaşı bu yönde bir elektrik alan vektörü oluşur. Şimdi biz neyi fark etmiş oluyoruz? Dikkat edin. Elektrik alan vektörleri artı yükten bahsediyorsam yükten çıkıyormuş gibi çiziliyor. Eğer eksi yükten bahsediyorsam bu vektörler yüke giriyormuş gibi çiziliyorlar. Dolayısıyla birazdan elektrik alan çizgilerini konuşmaya başladığımızda neden çizgilerin artıdan çıkıyormuş gibi, Eksiye giriyormuş gibi çizildiğinin cevabını bulmuş oluyoruz. Şimdi ekranda boş bir uzay görüyorsunuz. Herhangi bir elektrik alan yok. Çünkü ortada yük yok. Eğer ben bu boş uzaya bir yük atarsam etrafında elektrik alan oluştuğunu somut olarak göreceğiz. O vektörlerden birçok göreceksiniz. Bakın burada artı bir nanokulompluk, yani artı işaretli bir yükü geldim uzaya koydum. Etrafında bir sürü vektör görüyorsunuz. Buna kuvvet çizgileri denir. Bu tamamen elektrik alanı somutlaştırmak için kullandığımız bir yöntemdir. Detaylarını birazdan daha çok vereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi burada artıdan dışarıya doğru çıkan bir sürü vektör görüyorsunuz. Bunları tek tek şöyle konuşabiliriz. Az önce söyledim zaten ama şuraya test yükü koyarsam bu yönde bir kuvvete maruz kalır. Buraya bir test yükü koyarsam bu yönde bir kuvvete maruz kalır. Şuraya bir test yükü koyarsam bu yönde bir kuvvete maruz kalacağını anlatıyor bize bu çizgiler. Elektrik alan çizgileridir bunlar. Peki bunu tekrar çıkartalım sahneden. Yine boş uzayım var. Ben bu sefer boş uzaya eksi işaretli bir yük koydum. Bakın bütün vektörler eksiyi gösteriyor. Elektrik alan çizgileri eksiye doğru giriyor. Yine bunu da konuşalım. Şuraya bir artı işareti test yükümü koyarsam kendine doğru çekeceğini gösteriyor vektör. Şuraya koyarsam kendine doğru çekeceğini gösteriyor. Buraya koyarsam kendine doğru çekeceğini söylüyor. Peki hocam neden bazı vektörler parlak çizilmiş de böyle uzaklaştıkça vektörler silikleşiyor? Bu simülasyonda vektörlerin parlaklığı, silikliği aslında oradaki kuvvet miktarını bize söylüyor. Yükümüzden, asıl yükümüzden uzaklaştıkça etkisi azalır. Etkisi azaldığı için de bakın gitgide vektörler silikleşmiş diyebiliriz. Şimdi o zaman ikisini bir arada düşünelim. Hem artı olsun hem eksi olsun. Bakın eksiyi buraya koydum. Artıyı da şöyle yakınına getirdim. Ne görüyorsunuz? Bir bileşke durumu görüyorsunuz. Çizgilerin artıdan çıkıp eksiye doğru gittiklerini görüyorsunuz. Buradaki rotalar hep artıdan çıkıp eksiye doğru. Bu ne demektir? Buradaki bileşke durum şu manaya geliyor. Bakın tam şuraya artı işaretli test yükümü koyarsam bu yönde bir kuvvete maruz kaldığını bana söylüyor. Veya şuraya koyarsam test yükümü bu yönde bir kuvvete maruz kalacağımızı söylüyor. Bu tamamen dediğim gibi bileşkedir gençler. Nasıl oluyor? Onu da hemen gösterelim. Şöyle bakın bu artı yük, artı yük buradaki artıyı test yükünü iter. Eksi yük buradaki test yükünü kendine doğru çeker. Aslında sizin gördüğünüz bu kırmızı bu iki mavinin bileşkesidir. Veya şunu konuşursak artı yük bu arkadaşı ne yapacak? İtecek. Eksi yük bu arkadaşı çekecek. Dolayısıyla ikisinin arasındaki bu kırmızı bileşke bizim bileşke kuvvetimizdir. Yani oradaki bileşke elektrik alandır diyebiliriz. Hocam bu kırmızı vektör neden şu eksinin oluşturduğu şu maviye yakın çıkmış? E çünkü eksi buraya yakın, kırmızı buraya uzak. Ne dedim? Elektrik alan eşittir K çarpı Q bölü D kare. Yani uzaklıkla elektrik alan ters orantılıdır. Eğer mesafem büyürse oradaki kuvvet etkim yani elektrik alanım azalır. Noktasal artı Q yüklü parçacığın elektrik alanı içindeki M ve N noktaları yükten sırasıyla D ve iki D uzaklıktadır. Bakın bizim burada bir tane yükümüz var, artı Q. Test yükü hayali bir şey demiştim.
M noktası var, N noktası var. Bu noktalardaki elektrik alanların büyüklüğü E M ve E N'dir diyor. Bunları kıyasla diyor. B şıkkında da bu elektrik alan vektörlerini çiz diyor. Biz ikisini bir arada halledelim. Yükümüz artı işaretli olduğu için test yükünü buraya koyarsanız buradaki elektrik alan vektörü sağ tarafa doğru oluşur. Çünkü test yükü artı işaretlidir. Bizim yükümüz de artı işaretlidir. N'ye koyarsam test yükünü burada da sağ tarafa doğrudur. Çünkü artı artıyı yine itecek. Ama bakın buradaki elektrik alan vektörünü kısa çizdim. Buradaki elektrik alan vektörünü uzun çizdim. Neden? Çünkü elektrik alan eşittir K çarpı yük bölü yükü olan mesafemizin karesidir. Mesafe arttıkça elektrik alan azalacaktır. Şimdi hem M noktası için hem N noktası için ortamlar aynı. K'ya bakmama gerek yok. E, yük aynı yük. Zaten şu arkadaşın elektrik alanını konuşuyoruz. Tek değişken mesafedir. Burada D kare var. Burada iki D var. iki D'nin karesinden ne gelecektir? dört D kare gelecektir. Yani E M dediğim şey K çarpı Q bölü D kare iken E N dediğim şey K çarpı Q bölü dört D karedir. iki D'nin karesidir. Dolayısıyla şu arkadaşa ben E dersem şu arkadaşa E bölü dört demem gerekiyor gençler. Yükleri Q bir ve Q iki olan iki cismin yalıtılmış yatay düzlemdeki konumları şekildeki gibidir. Burada iki tane yük var. O zaman iki tane elektrik alan etkileşecek. Burada bileşkeler oluşacak. Q bir yükünün K noktasına uzaklığı D, Q iki yükünün iki D'dir. Yani şurayı D olarak tanımlamış, şurayı iki D olarak tanımlamış. Elektrik alan K çarpı Q bölü D kare olduğuna göre K noktasında yüklerin oluşturduğu elektrik alan E K kaç E'dir demiş. Bakın yine bu taktiği size söylemiştim. Bir tanım yapılmış. Biz sonuçlar bulacağız ve bulduğumuz sonuçları o tanımla kıyaslayacağız. Şimdi dediğim gibi burada iki tane yük var. Bileşke durumu var. Tek tek yapalım. Q bir dediğim arkadaş artı işaretli. K noktasına test yükünü koyarsanız test yükünü iter. Şu yönde bir elektrik alan vektörü oluşturur. Bu Q bir yükü diyebiliriz. Peki değerine ne yazarız? K çarpı yükümüz üç Q kadar bölü mesafemiz D olacak. Onun da karesini aldım. E şimdi şu tanım E'ye eşitse bu arkadaş ne olur gençler? üç E olur diyebiliriz. Diğerine bakarsam on altı Q'ya bakalım. on altı Q artı işaretli. O yüzden test yükünü bu arkadaş da itecektir sağ tarafa doğru. Değerleri yerine koyarsam K çarpı on altı Q bölü ne kadar uzaklık var? iki D. Karesini alırsanız dört D kare. on altı ile dördü sadeleştirirseniz ne gelecek buradan? dört Q bölü D kare gelecek. K çarpı Q bölü D kare E ise bunun dört katı ne olur? dört E olur diyebiliriz. Sorumuzun cevabı bu ikisinin bileşkesidir gençler. Yani bu ikisinin bileşkesi burada üç var, dört var. E bileşkesi beş E büyüklüğünde bir elektrik alan vektörüdür. Yükleri Q bir ve Q iki olan sabitlenmiş iki cismin yalıtılmış yatay düzlemdeki konumları şekildeki gibidir. Q bir yükünün K noktasında oluşturduğu elektrik alan E kadarmış. Buna göre K noktasındaki bileşke elektrik alan büyüklüğü kaç E'dir demiş.
Q birinkini E kabul edeceğim ve bileşkeye bakacağım. Şimdi Q bir artı işaretli bu K noktasındaki elektrik alanı sorduğu için buraya test yükünü koyduğumu hayal edersem buradaki elektrik alan vektörü şöyle itme şeklinde söylenebilir. Artı Q var. O zaman buradaki elektrik alan K çarpı Q bölü şu mesafenin karesi olacaktır. Ben buraya D dersem D kare yazabilirim. Peki bu arkadaşa ne yazacağız? Bu arkadaş eksi işaretli. O yüzden buradaki artı işareti test yükünü kendine doğru çekecek. Elektrik alan vektörü bu yönde çizilecektir. Değerine ne yazacağım? K çarpı yük miktarımız Q. Yine eksi yazmıyorum çünkü vektörü çizdim zaten. Yöne ihtiyacım yok. Büyüklük olarak yazıyorum elektrik alanı. Bölü otuz derece otuz derece olduğu için ikizkenar üçgen. O yüzden bu uzaklık da D kadardır. E buraya da D kare yazdım. O zaman kitap şu ifadeye soruda E demişti. Bu E kadarsa bu da E kadardır. Peki aralarındaki açıyı bilirsem bileşkeyi de bulurum. otuz derece otuz derece altmış. O zaman burası yüz yirmi derecedir. E buraya da altmış derece kalır. Biz bunu vektörlerden çok iyi biliyoruz. E var, E var. Arada altmış varsa tam açıortay olacak şekilde şurada ne vardır gençler? E kök üçlük bir bileşke elektrik alan vardır. Şimdi az önce simülasyonda gördüğümüz bu alan vektörlerini daha detaylı inceleyeceğiz. Michael Faraday dediğimiz bilim adamı gençler, madem böyle bir elektrik alan var diyor, e biz bunu görselleştirelim, somutlaştıralım diyor ve böyle çizgiler çiziyor. Yani bu elektrik alan çizgileridir, kuvvet çizgileridir. Niye kuvvet çizgisi? Çünkü elektrik alan yükümüzün etrafındaki kuvvet etkisini tanımlar. O yüzden bu çizgiler yüklerin etrafındaki elektrik alanı anlatacak. Şimdi bu bir teori. Bunun eksikleri var, iyi tarafları var, kötü tarafları var. Biz bu çizgilere bakarak oradaki elektrik alan hakkında yorum yapıyoruz. Örneğin bakın burada artı Q yükünün etrafındaki çizgilere bakın. Bir de eksi Q yükünün etrafındaki çizgilere bakın. Artı Q'da dışarıya doğru çıkılıyor. Eksi Q'da içeriye doğru giriliyor. E sebebi birim yükten dolayıydı. Şuraya koyduğunuz birim yükü iteceğimiz için burada dışarıya doğru çiziliyor. Buraya koyduğunuz birim yükü çekeceğimiz için içeriye doğru çiziliyor. Mesela eksi iki Q'da neden daha çok çizgi var? Çünkü çizgilerin sayısı bize elektrik alanının şiddetini veriyor. Burada seyrek çizgiler, burada sık çizgiler. Çünkü burada yük daha fazla, yük daha fazla olunca elektrik alan daha fazla. Hem de yük iki kat büyük olduğu için elektrik alan da iki kat büyük. Çünkü elektrik alan eşittir K çarpı Q bölü D karedir. Eğer yük çarpı iki olursa elektrik alan da çarpı ikidir. Aynı şekilde bu çizgilerin sıklığı yine orada elektrik alanın fazla olduğunu bana gösterir. Örneğin şuradaki eksiye odaklandığımızda şunun etrafında şöyle hayali bir çember çizeyim. Bu hayali çemberdeki şu çizgilerin birbirlerine yakınlıklarına dikkat edin gençler. Sıklığa dikkat edin. Bir de daha dışarıda hayali bir çember çizeyim. Dışarıdaki hayali çemberden geçen elektrik alan çizgilerin arasındaki mesafelere bakın. İyice artmış, seyrekleşmiş. Bu ne demek? Yükten uzaklaştıkça elektrik alan azalıyor demek. Çünkü çizgiler seyrekleşirse bu elektrik alanın azaldığını gösterir. Çünkü yükten uzaklaşırsak elektrik alan azalır. Bu da bunu ispatlar. Şimdi bu kuvvet çizgileri yönteminin bir falsosu var maalesef.
Örneğin şurada hiç çizgi yok. Ya hocam orada elektrik alan çizgisi yoksa demek ki burada elektrik alan sıfırdır. Hayır, orada elektrik alan sıfır değildir. Sadece sonsuz sayıda çizgi çizemeyeceğimiz için, ancak belirli sayıda çizgi çizebileceğimiz için e, mecburen bazı yerlerin boş kalması gerekiyor. Oranın elektrik alanının sıfır olduğunu bu bize göstermiyor. Bunun etrafında bir elektrik alan var. Sadece şunu söylüyoruz. Çizgiler sıksa şiddet fazla, çizgiler seyrekleştikçe şiddet az. Çizgilerin sayısı da kıyaslama açısından bize fikir veriyor. Dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çizgi çizmiş. Artı Q yükü demiş. Eksi Q yüküne kaç tane çizmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buna da sekiz tane çizmiş. Hatta şunu saymaya üşeneceğim ama iki Q olduğu için muhtemelen bunda da on altı tane çizgi var. Çünkü çizgi sayısıyla şiddeti orantılıyoruz. İki tane artı yük yan yana gelince neden birbirlerini iterler hocam? Hani dedim ya alanlar etkileşiyor diye. Bakın etkileşime bakın. Buradaki artıdan da çıkmaya çalışıyorlar. Buradaki artıdan da çıkmaya çalışıyorlar. Böyle bir çatışma durumu var. İkisinde de aynı şey yapılıyor. Dolayısıyla biz bu etkileşmeyi aslında birbirlerini itme olarak hissediyoruz diyebiliriz. İki tane eksi de birbirini iter. Çünkü alan çizgileri buna da girmeye çalışıyor, buna da girmeye çalışıyor. Yine bir çatışma durumu var. O yüzden iki eksi birbirini iter diyoruz. Bakın bir de artı ile eksiyi yan yana getirmiş. Artı ile eksiyi yan yana getirdiğimizde çizgiler artıdan çıkıyor, eksiye doğru gidiyorlar. Sanki böyle birbirlerine bağlanmışlar gibi. İşte bu etkileşimde bunların birbirlerini çektiğini bize gösteriyor. Şimdi az önce simülasyonda bileşke durumları konuşmuştuk. Artı var, eksi var. Oradaki o yönelmeler bileşkeye göre yöneliyordu. Bileşke elektrik alana göre. Buradaki çizgilerle de aynı şeyi anlayabiliriz. Örneğin şu noktadaki elektrik alan vektörü nedir dediğimizde gençler o çizgiye teğet çizmeniz lazım. İşte burada çizilen bu kırmızı vektör bileşke elektrik alandır o noktadaki. Örneğin şöyle bir noktadaki elektrik alan vektörü nedir dediğimde bu yönelime dikkat ederek bu çizgiye bir teğet çizeceksiniz. Örneğin şuradaki nedir? Şöyle bir şeydir. Buradaki nedir hocam? Şöyle bir şeydir. Hocam şuradaki nedir? Şöyle bir şeydir. Yöne dikkat ederek çizgilere teğetler çiziyorsunuz. Peki şunun ispatı nedir? Hocam ben inanmıyorum buna teğet olması gerektiğini diyorsanız e, olay şu, orada da gösterdim. Bu artı buraya koyduğumuz test yükünü iter. Bu eksi buraya koyduğumuz test yükünü çeker. Ve sizin gördüğünüz bu kırmızı vektör şu iki arkadaşın bileşkesidir. Artı iki Q ile eksi Q yükleri yan yana getirilirse elektrik alan çizgileri nasıl çizilmeli? Kitapta buna yönelik sorular var. Bu çizgi sayısı önemli gençler. Burada eksi Q'ya doğru girecek çizgiler ve artıdan çıkacak. Bunu öğrendik. Peki nasıl olacak bu iş? Hepsi mi? Yani artıdan çıkan bütün çizgileri eksiye doğru götürmeli miyiz hocam? Hayır. Bu tamamen yük miktarlarıyla orantılı. Örneğin bakın eksiye kaç tane çizgi girmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çizgi girmiş eksiye. O zaman artıdan ki arkadaş artı iki Q olduğu için, iki kat büyük olduğu için on altı tane çizgi çıkmalı.
E sekizi bakın direkt bu arkadaşa yani eksiye doğru gitmiş. Geri kalanlarda sekiz tane mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Yani eksi Q ile artı iki Q yan yana konursa artıdan çıkanların yarısı eksiye girer. Diğer yarısı ise sonsuza doğru giderler diyebiliriz. Hocam sekize on altı olmak zorunda mı? Hayır, bunlar bir oran sadece. Yani ikiye dört de çizebilirdiniz. altıya on iki de çizebilirdiniz. yüze iki yüz de çizebilirdiniz. Önemli olan bire iki oran olması lazım. Çünkü birinin yükü Q kadar, öbürünün yükü iki Q kadar. Bu konuya devam edeceğiz. Biraz daha soru çözümü yapacağım. Birkaç farklı noktaya daha değineceğiz. Bu video çok uzamasın. Takıldığınız yerleri alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.